Şimdi arkadaşlar sıradaki ayetimiz Neml suresi 88. ayet. Burada dağların yürümesi meselesi vardır. Bu ayetin günümüzde kıtaların hareketlerine bağlıyorlar. Ancak Kur'an'da dağların yürüdüğü değil, tam tersine sabit olduğu yazıyor. Yani bugün kıtaların hareketlerinden dolayı işte bir yıl içerisinde 2-2,5 santim sapmalarını, bilimin bunu ortaya çıkarmasını Kur'an'da haber verildiği 1400 sene önce aslında Kur'an'da bunun izi olduğunu söylüyorlar ve bunun da Neml 88 olduğunu söylüyorlar. Ancak tam tersine Kur'an'da dağların yürüdüğü değil, kesinlikle dağların sabit olduğu yazar. Yani bilime tamamen zıt olan, bilimsel verilere tamamen zıt olan ifadeler vardır. İsterseniz öncelikle dağların sabit olduğunu yazan ayetlere bir bakalım. Daha sonra gerçekten dağların yürüdüğü yazıyor mu? Burada bir çelişki var mı? Çünkü non-teist kesimde ya bir ayette yürüdüğü yazıyor, bir ayette de sabit olarak sabit ya olduğunu söylüyor. Burada bir çelişki var o zaman diyorlar. Bir de bunu açıklık getirelim arkadaşlar. Böyle bir çelişki yoktur. Bunu ifade edeceğim. Şimdi bu konuyu bir irdeleyelim. Ayetlere sıra sıra bir bakalım arkadaşlar. Şöyle ilk önce sabit olduğunu yazan Kaf suresi 7. ayet. Yeryüzünü de yaydık ve orada sabit dağlar yerleştirdik. Orada her türden iç açıcı çift bitkiler bitirdik diyor. Bu ayette sabit dağlar ifadesi geçer. Bir sonraki ayet arkadaşlar Neml suresi 61. ayet. Burada da yahut yeryüzünü karar kılma yeri yapan, içinde nehirler akıtan, onun için oturaklı dağlar yapan, oturaklı dediği sabit dağlar arkadaşlar. Burada yine bir önceki ayette Kaf suresi 7. ayette geçen kelimenin aynısı geçer. Ama bazıları bunu sabit, bazıları oturaklı, bazıları işte hareket etmeyen diye değişik değişik anlamlarda çevirmişler.
Bu kelimenin asıl şeyi, orijinali sabittir arkadaşlar. Hatta şuradan da bakabiliriz bunu. Sağlam dağlar arkadaşlar. Revasiye kelimesi geçer. Yine sabit olarak çevrilen kelimeye de şu Kaf suresi 7. ayetten bakalım. Bakın revasiye, sağlam dağlar. Sağlam dağlar yani sabit olmadır. Arkadaşlar şöyle hemen kelimenin kök anlamına gidelim. Burada kök anlamında zaten bakın burada sabit diye zaten çevrilmiştir. Müfredattan da bunun kelime köküne baktığımızda RSV bir şeyin sabit olması demektir. Yani burada görüyorsunuz zaten arkadaşlar. Yani kelimenin kök manası budur. Bir şeyin sabit olması demektir. Yani bundan dolayı zaten sağlam diyorlar, oturaklı diyorlar. Sabit olduğu için bunu söylüyorlar. Bunu da ayrıyetten ifade etmiş olayım arkadaşlar. Hicr suresi 19. ayette yine aynı şekilde ravasiye ifadesi geçer. Sağlam dağlar yani sabit dağlar manasında kullanılır. Sağlam yani parçalanmayan falan anlamında değil, kırılmayan, parçalanmayan değil, sabit duran, hareket etmeyen anlamında kullanılan bir kelime. Yeri de yaydık, ona sabit dağlar yerleştirdik ve orada ölçülü olarak her şeyi bitirdik diyor Hicr suresi 19. ayette yine sabit olduğunu söylüyor. Fussilet suresi 10. ayette yine aynı şekilde arkadaşlar. Burada da yine Diyanet İşleri'ne bakalım. O 4 gün içinde yeryüzünde yükselen sabit dağlar yarattı diyor. Bakın burada yükselen diyor. Yükselen diye bir ifade geçiyor burada. O da çok enteresan bir ifadedir. Biraz sonra anlatacağım neden olduğunu. Orada bolluk ve bereket meydana getirdi ve orada rızık arayanların ihtiyaçlarına uygun olarak rızıklar takdir etti. Ayetin tamamını okuyorum ki itilaf kalmasın arkadaşlar. Fussilet suresi 10. ayette de yine dağların sabit olduğunu yazar. Sabit demek hareketsiz demektir. Hareket etmiyor demektir. Hatta ve hatta bir de dağların kazık gibi yani çivi gibi çakıldığını yazan ayetler vardır. Onlar da Nebe suresi 6 ve 7. ayettir. Biz diyor yeri bir döşek yapmadık mı? 7. ayete geçtiğimiz zaman Nebe suresi 7. ayette de dağları da birer kazık olarak yapmadık mı diyor. Yani burada şöyle okuyalım. Biz yeryüzünü bir döşek, dağları da birer kazık yapmadık mı? Yani dağların kazık gibi çakıldığını ifade eden şeylerdir bunlar arkadaşlar. Şimdi ayetteki kazık anlamına gelen eftaden ifadesinin kök harfleri VTD'dir ve kök anlamı yani bu kök harflerinin anlamı kazık gibi çakmak, oturtmak, yerleştirmek anlamında kullanılır. Onu da hemen şöyle göstereyim, hatta şeyde kalmasın, havada kalmasın arkadaşlar.
Müfredata gittiğimiz zaman VT'de kazık sözcükleri kazık anlamına gelmektedir diyor. Bununla ilgili olarak kazığı çakmak, yerleştirmek ve oturtmak manasını taşıyan fiil olarak geçermiş arkadaşlar. Bunu da ifade etmiş olayım. Bunu da söylemiş olayım. Bir yere kazık çakmak onun sabit olduğu anlamını taşır. Eğer Neml 88'de dağların yürüdüğü yazıyor diye iddia ediyorsanız o halde Neml 88 bu ayetlerin hepsiyle çelişir. Sabit midir? Hareketli midir? Şimdi burada bir çelişki çıkar ki non-teist kesimde zaten bundan dolayı burada bir çelişki olduğunu iddia ediyorlar. <laughs> Şimdi ben Müslümanlara söylüyorum. Sevgili arkadaşlar, hadi ben size bir kıyak yapayım, bir güzellik yapayım. Ve sizi aslında bizim non-teist camianın da temelini araştırmadan eleştirdiği bu ayetleri, çelişki bulduğu bu ayetleri tamamen çelişkiden bir kurtarayım. Muhtemelen siz de bundan habersizsiniz çünkü önüne sonuna bakmıyorsunuz, incelemiyorsunuz. Zira ayet, hatta ayetten cümle cımbızlayarak meselenin özünü anlamanız imkansızdır. Neden böyle söylüyorum? Çünkü Neml 88'den şu anda karaların hareketini çıkaran siz modernist safsatacılar her nedense bir akıl edip de Neml 87'ye bakma ihtiyacı duymuyorsunuz. Neml 87'ye bakmayı akıl edemeyenler tabi doğal olarak 89'a da bakmayı akıl edemiyorlar. Dolayısıyla ortaya böyle bir sıkıntı çıkıyor. Şimdi gelelim arkadaşlar, şurada hemen ben açayım. Neml 87'den başlayıp 89'a kadar bir okuyayım ben size. Bakalım ortaya nasıl bir sonuç çıkıyor. Bakalım dağlar yürüyor muymuş gerçekten. Hemen gelelim arkadaşlar. Şuradan okuyalım. Ben ekrana vereyim. Siz okuyun oradan yine. Ben de şuradan size okuyayım. Sura üfürüleceği ve Allah'ın dilediği kimselerden başka, bakın şurası çok önemli. Sura üfürüleceği ve Allah'ın dilediği kimselerden başka göklerdeki herkesin, yerdeki herkesin korkuya kapılacağı o günü hatırla. Bakın bir günden bahsediyor. Hangi gün? Sura üfürüleceği o gün. Ne zaman sura üfürülüyordu? Kıyamet anında. Öyle değil mi arkadaşlar? Burada kıyamet anından bahsediliyor. Hepsi de boyunlarını bükerek ona gelirler. Hemen 88'e geçiyoruz. Devam ediyor. Kıyamet anından bahsediyor. Ve diyor ki dağları da görürsün, onları hareketsiz sanırsın. İşte o gün, kıyamet gününde dağları da görürsün, onları hareketsiz sanırsın. Halbuki onlar bulutların geçişi gibi hareket ederler. Bunu her şeyi sağlam ve yerli yerince yapan Allah yapmıştır. Şüphesiz o yaptıklarınızdan hakkıyla haberdardır diyor 88'de ve 89'da da zaten noktayı koyuyor. Ve diyor ki Her kim iyi amel getirirse öteki dünyaya, yani ahirete, çünkü kıyametten sonra ahiret, diğer dünya kurulacak. Ona ondan daha hayırlısı vardır. Onlar o gün korkudan emindirler. Konu kapanmıştır, bitti. Yani burada arkadaşlar tamamen ve tamamen ahiretten bahsedilen bir olay var. Yani şu an karaların yürüdüğüne bu ayeti vurmak çok özür diliyorum ama bu ifadeyi kullandığım için, çünkü tam tabiri yerinde, tam bir aptallıktır. Başka hiçbir şey değildir. Cehaletin önde gitmesidir bu. Başka hiçbir şey değildir yani. Durun, daha bitmedi. Onu da size söyleyeyim. Bu dağların yürümesi meselesinin kıyamet anında olacağına dair Kur'an'da başka ayetler de var arkadaşlar. Yani büyük bir ihtimalle bunları da araştırmadınız diye tahmin ediyorum. Çünkü araştırdıysanız, biliyorsanız ve bunları bilerek eğer ki Neml 88'in bugünkü kıtaların yürüdüğüne işaret ettiğini söylüyorsanız o tamamen berbat bir durum. Yani onu hiç kurtaramazsınız. Onu da söyleyeyim yani. Eğer bunları biliyorsanız, buna rağmen yapıyorsanız onu hiç kurtaramazsınız. Tekvir suresi arkadaşlar 1'den 14'e kadar okuyalım. Güneş dönüldüğü zaman, yıldızlar kararıp yani solduğu zaman, söndüğü zaman, öyle bir günden bahsediyor. Ve dağlar yürütüldüğü zaman, bir günden bahsediyor arkadaşlar. Bir zamandan bahsediyor. Hangi zaman bu zaman? Şimdi onu da 14'e kadar zaten okuyorsunuz. 14. ayette herkes, bakın şurada herkes önceden hazırlayıp getirdiği şeyleri bilecektir. Nereye ne götürüyorsunuz? Ahirete öldükten sonra, kıyamet anından sonra amellerinizi götürüyorsunuz. İyi getirenler iyi, kötü getirenler de kötülükle karşılık bulacaktır. 1'den 14'e kadar okuduğunuzda da bu dağların yürütüldüğü zamanın kıyamet anı olduğunu çok rahat bir şekilde zaten anlayacaksınız arkadaşlar. Oradaki ifadeye dikkat edin özellikle. Dağlar yürütüldüğü zaman diyor. Yani o ana kadar sabit idi. Yani şu anda sabit, kıyamet anında dağların yürütüldüğü zamandan bahsediyor. Yani dağlar yürütüldüğü zaman diyebilmen için onun daha önceden sabit olması gerekiyor. Bir de ayrıyetten arkadaşlar Tur suresi 9. ve 14. ayete kadar, yani 9'dan başlar 14. ayete kadar yine aynı meseleyi anlatır. Bakın arkadaşlar, biz ayet cımbızlamıyoruz. Yani biz herhangi bir ayet seçmiyoruz. Seçip içinden kelime seçip de bunları sunmuyoruz. Bakın 9'dan başlıyorum 14'e kadar hepsini okuyorum. Pasaj halinde okuyorum ki aklınıza soru işareti kalmasın.
Yani kendi yaptığınız şeyleri bize yamamayın. Kendiniz yapıyorsunuz, cımbızlıyorsunuz, bilime vurmaya ve kurtarmaya çalışıyorsunuz. Sırf mucize üretmek için. Yani burada mucize var diyebilmek için kendinizi kandırıyorsunuz ama farkında değilsiniz. Artık şunun bir farkına varın. Kendinizi kandırmayın. Bu kitapta mucize diye bir şey yok arkadaşlar. Yok, yok, yok. Ne kadar zorlasanız da çıkmaz. Biz de uğraştık. Biz de bu yollardan geçtik. Biz de mucize çıkarmaya çalıştık ama olmadı. Çıkmadı arkadaşlar. Ne kadar zorlasak da çıkmadı. Bir gün geldi, anladık ki biz kendimizi kandırıyoruz. Kendi kendimize yalan söylüyoruz. Kendi yalanımıza kendimiz inanıp karşıdakilere de bu yalana inandırmaya çalışıyoruz. Bu sahtekarlığın önde gidenidir. Bu sahtekarlığı yapmayın. Biz de yaptık bu sahtekarlığı ve bu sahtekarlıktan döndük. Şu anda da bizim anladığımız şeyleri de size anlatmaya çalışıyoruz. Sizin de bir an önce bu hatadan dönmenizi istiyoruz. Siz de bu sahtekarlığı yapmayın artık. Kendinizi kandırmayın. Boşu boşuna. İşte bunun için anlatmaya çalışıyoruz. Bakın burada anlatıyorum. Mesela atıyorum 9 ile 12 arasında anlatmış. Göğün sarsıldıkça sarsılacağı, dağların yürüdükçe yürüyeceği gün. İşte o gün daldıkları yerde eğlenip oyalanarak kıyameti yalanlayanlara yazık olacak. Kıyameti yalanlayanlara yazık olacak diyor. Yani o günün, dağların yürüdükçe yürüyeceği o günün kıyamet anı olduğunu açık ve net bir şekilde Tur suresi 9 ve 12 arasında, ki 14'e kadar okuyabilirsiniz bunu, çok rahat bir şekilde görürsünüz arkadaşlar. Bunu da burada ifade etmiş olayım. Bu ayetlerden de anlaşılıyor ki dağlar kıyamet anında yürüyecektir. Yani lafın özü şu. Neml 88'de bilimsel bir mucize olmadığı gibi diğer ayetler ile arasında da bir çelişki yoktur. Çünkü Kur'an direkt olarak dağların sabit olduğunu yazar. Yürüdüğünü yazmaz. Sabit olduğunu yazar. Hareketsiz olduğunu yazar. Yani bizim non-teistler de boşuna eleştiriyorlar. Onu da söyleyeyim. Boşu boşuna eleştirmeyin. Burada herhangi bir çelişki yok. Kur'an dağların sabit olduğunu yazar. Yürüdüğünü yazmaz. Yürüdüğünü yazan herhangi bir ayette yoktur. Yürüdüğünü yazan ayetler kıyamet anında yürüyeceğini söyleyen ayetlerdir. Bunu da iletmiş olayım. Kur'an'da dağların sabit olduğu yazar ve yine her zamanki gibi bilimsel gerçeklere zıt bir ifade kullanmış olur Kur'an. Bu dağ meselesinin bilimselliğe iki türlü zıtlığı vardır. Birincisi Nebe 6 ve 7'de geçen kazık ifadesidir. Bu bilimselliğe aykırıdır. İkincisi ise sabit olduğunun söylenmesidir. Bu da bilimselliğe aykırıdır. Ne diyor arkadaşlar Neml suresi 6 ve 7'de? Biz yeryüzünü bir beşik, dağları da onun için birer direk, yani kazık. Şurada da kazık diyor zaten. Dağları da birer kazık yapmadık mı?
Şimdi arkadaşlar kazık dediğimiz şey, kazık çakılan, çivi gibi çakılan bir şey. Kazık dediğimiz şey yukarıdan aşağıya çakılan bir şeydir. Bu bir benzetme dahi olsa, yani bir mecazi olarak kullansa dahi bilimsel olarak dağlar yukarıdan aşağıya doğru çakılmamıştır ya da oluşmamıştır. Dolayısıyla realiteye ve bilimselliğe zıt bir ifadedir. Dağlar temel olarak toprak ve kaya malzemelerinden dünyanın en dış tabakası ya da yer kabuğu altı tektonik plakadan oluşur. İki levha birbirleriyle birlikte hareket ederken veyahut birbirleriyle çarpıştığında geniş araziler yükseltilir ve dağların oluşmasına neden olur. Yani dağlar aşağıdan yukarıya doğru oluşan yapılardır. Yukarıdan aşağıya doğru çakılan yapılar değildir. Dağlar kazık gibi çakılmamıştır. Bu bilimselliğe ve realiteye aykırı bir durumdur. Dünya 4-4,5 milyar yıl önce bir lav topu iken soğumaya başlar ve bu soğuma dediğimiz olay yer katmanlarının oluşumunu sağlar. Yer kabuğunun özellikle oluşumunu sağlar. Bu katmanların en üst kısmında ise yer kabuğu dediğimiz bölge vardır. Bu bölgelerin üzeri çukurluk veyahut vadisel düzlemler oluşturduğu gibi aynı zamanda yüksek tepeler de oluşturmuştur. Bu yüksek tepelere dağ adı verilir. Bazı dağlar yerin sıkışmasıyla oluşurken bazı dağlar lavların yeryüzüne çıkıp donmasıyla oluşur. Yanardağlardan çıkan lavların kaynağı aşırı sıcak bir kütle olan magmadır. Yani günümüzde kıta adı verdiğimiz şey ile dağlar aynı yapıdadır ve aynı şeylerdir. Dolayısıyla bugün bilim dağların yürüdüğünü net olarak ispatlamıştır. Dolayısıyla dağların sabit olduğunu yazan ayetlerde bu bilimselliğe yine aynı şekilde aykırıdır. Yer kabuğu oluştuktan sonra kıtalar da hareket etmeye başlamıştır. Bu hareket milyarlarca yıldır devam etmiştir ve halen de devam etmektedir. Hiç durmamıştır. İlk kara parçacıklarının oluşmaya başladığı Arkeen dönemden başlayarak kıtalar hiç yerlerinde durmamış, devamlı yer değiştirmiştir. Bu yer değiştirme zaman zaman küçük levhaların birleşerek daha büyük levhaları ya da kıtaları oluşturması şeklinde ya da zaman içinde büyük süper kıtaların parçalanarak daha küçük levhalara ya da kıtalara ayrılması şeklinde oluşmuştur. Günümüzde deprem ve volkanik faaliyetler kıtaların hareketlerinin devam ettiğinin en güzel göstergeleridir. Bu hareketleri insan fark edemez ama hassas ölçümler, örneğin Anadolu levhasının her yıl 2,5 santim gibi bir hızla batıya doğru hareket ettiğini göstermektedir. Bunun benzeri daha birçok olay levhaların ya birbirinden uzaklaştığını ya da birbirlerine yaklaştığını açıklamaktadır. 4,5 milyar yıl önce Samanyolu galaksisinin içinde Güneş dediğimiz yıldızdan kopan parçaların toparlanarak oluşturduğu bizim bu dünya dediğimiz gezegenimiz bir lav topu gibi kaynaya kaynaya dönerken zaman içerisinde stabil olmayan yörünge hareketlerinden dolayı soğumaya başlar.
İşte bu soğuma anından itibaren oluşan kabuğun, yer kabuğunun üzerindeki çıkıntılara dağ adı verilir. Soğuma ile oluşan çukurlara ve boşluklara ise göktaşı yağmurlarının ve kuyruklu yıldızlarının bu yer katmanına çarparak üzerindeki sıcaklık ile eriyip içerisindeki bulunan su moleküllerinin doldurmasıyla okyanuslar, göller, denizler oluşmuştur. Milyarlarca yıldır hareketli bulunan kara parçaları ile beraber tabii ki dağlar da hiç durmamış ve sürekli hareket halinde olmuştur. Yani ayetlerde mucize ya da bilimselliğin tersi saçma sapan bir cehalet vardır. Yani bu metinlerin oluşturulduğu döneme göre bu bilgiler ve ifadeler çok normaldir. Asıl cehalet normaldir çünkü o dönemlerde zaten bilinmiyordu. Asıl cehalet bu metinlerin birer mucize olduğunu iddia ederek 21. yüzyılda daha hala geçerliliğini savunabiliyor olmaktır. Asıl en büyük cehalet de buradadır arkadaşlar. Bunu da ifade etmiş olayım. Yani sizin söylediğiniz gibi Neml 88. ayette herhangi bir mucize yoktur. Tamamen bir cehalet vardır. Aynı zamanda da Neml 88'in söylediği dağların yürümesi diye bir ifade şu an için geçerli değildir. Bu kıyamet anı için geçerli olduğundan dolayı diğer sabit olduğunu yazan ayetlerle de herhangi bir çelişkisi yoktur. Bunda çelişki aramanın da bir manası yoktur. Kur'an dağların sabit olduğunu yazar. Aynı zamanda bir kazık gibi, çivi gibi çakıldığını yazar. Hem çivi gibi çakılması, bir kazık gibi çakılması bilimselliğe aykırıdır, realiteye aykırıdır. Hem de sabit olduğunun yazması bilimselliğe aykırıdır. Bırakın mucizeyi, tamamen gerçekliğe aykırı olan böyle cehalet dolu cümlelerden ibarettir bunlar. Bu söylemleri devam ettirmeyin diye bunları anlatıyorum. Çünkü buradan mucize çıkartılacak hiçbir şey yok. Tamamen bir saçmalık. Kendinizi komik duruma düşürmeyin arkadaşlar. Burada mucize